Maç başladı, doksan dakika başladı. Dani, Ender, Dani, Onur, Onur çekti, Onur, onun pası Enis. Maçın hakemi penaltı diyor. Maçın hakemi bir anda beyaz noktayı gösterdi. Ve gol. Ertan'ın golüyle öne geçiyor Hatayspor. Çağrı'nın pası Kerem. Efe pası geçmiyor. Tekrar Efe. Efe tekrar Hüseyin. Efe kazandı. İçeriye Aydın vurdu, gol. Aydın. Altay beraberliği yakalıyor. Altay kullanacak köşe vuruşunu. Bir birlik eşitlik sürüyor. Levi'nin ortası, kafa vuruşu, bir kafa daha gol. Altay öne geçiyor. <coughs> Ali. Ali'den sağına. Tekrar Ali. Ali çıktı oradan. Pas Ertan'dan. Sol çapraz. Onur. Onur. Onun pası. Ertan vuruyor. Top ağlarda gol. Ertan'ın golü. iki iki. Hatayspor beraberliği yakalıyor derken Ertan. Ertan'ın pası. Ender çaprazda. Ender vurdu son anda. Efe'nin pası. Mevlid orada. Mevlid. Mevlid uzun da oynadı. Ege karşıladı. Efe onun pası. Şut! Kaleciden döndü. Mert. Şimdi Ali onun pası, şut dışarıya.
Şimdi savunma arkasına gönderilen top. Orhan kaleciyle karşı karşıya pasını verdi. Kaleci müthiş bir kurtarış. İkinci pozisyon. Atak devam edecek. Kaleci ardı ardına üç kurtarış, inanılır gibi değil. Savunma dikkatli, Orhan'a bırakmadı. Kenan, Eyal, Sezer. Sezer'den Orhan'a. Orhan vurdu. Kaleci Metin yine izin vermedi. Berkin top kaybı. Eyal araya girdi. Sezer Eyal paslaşması. Eyal, Eyal orta. Eray arada. Sezer vurabilecek mi? Şut pozisyonu arıyor. Yerde kaldı. Karar penaltı. Penaltı kararı geldi. Topa müdahale var mıydı yok muydu? Ama karar penaltı. Vuruş kaleci ayağıyla çıkardı. İkinci pozisyon savunma araya girdi. Rakip yarı alana kadar topu taşıdı. Adrian şimdi Burak'la paslaştı. Burak döndü ortaya. Kenan pasını verdi. Orhan vurdu, golü attı Orhan. Orhan vurdu. Trabzonspor öne geçirdi.
Berkin topu kaybetmedi ama sonrasında Sezer arada. Sezer vurdu, kaleci çıkardı. Ado. Şimdi Kaan sıyrıldı. Önü açık. Kaan vuracak mı? Açıdar çevirdi. Mehmet Ali. Mehmet Ali şık bir hareket. Mehmet Ali vurdu Erdem. Ado. Eyal bırakmıyor. İkinci pozisyon. Ado. Karambol var. Eray. Eray. Eray golü attı. bir bir oldu. Dakika seksen dokuz. Müthiş karambol. Bir türlü tehlikeyi uzaklaştıramadı Trabzonspor. Ama sonunda o şut geldi. Artık süre dolmak üzere. Gözler maçın hakeminde. Ado, Berat, Melih ve Başakşehir için son şans. Melih gidiyor. Melih bıraktı. Şut ve gol! Samet attı. Trabzonspor için dramatik son. seksen dokuz ve doksanda gelen goller Başakşehir'i iki birlik galibiyete taşıdı ve maç bitti.
<clears throat> Maç başladı. Antalyaspor, Kayserispor mücadelesi başladı. Batuhan. Şimdi Ergün döndü, çekti, vurdu. Olcay'da kaldı top. Olcay. Şimdi içeri orta şut. Onur'da kaldı top. Niklas. Hava toplarının en büyük sahibi derken şut ve gol! Kayserispor öne geçiyor. Derken golden sonraki santrada yapıldı.
Evet, e, Antalya iyi dayanmıştı ama şimdi de Antalya'nın golü geliyordu neredeyse.
Onur'un müdahalesi, köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Miraç Berk. Deniz vurdu kafayı. Kafa dışarıya. Gökhan. Melih. Onun pası Emrah. Emrah'ın pası Melih vurdu. Top ağlarda gol. Melih iki sıfır.
Olcay da dikkatliydi. Şimdi Antalyaspor farkı bire indirmek için geliyor Rıza. Verdi pasını ters tarafa doğru. Çağrı indirdi. Çağatay yerde kaldı, karar penaltı. Çağatay yerde. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Çağatay var. İşaret geldi. Çağatay ve gol. Durumu iki bire getiriyor. Kaptan Çağatay Antalyaspor golü buldu. Miraç verdi. Şimdi Aleyhim de ileri çıktı. Orta cezayı gol pozisyonu. Gol! Burak attı. doksan artı bir. Antalyaspor geri dönüyor iki sıfırdan. Rıza. Çağrı ilk puanı geliyor Antalyaspor'un. Onur. Rıza. üç puana döner mi bu? Rıza çevirdi. Çağatay. Çağatay dönebilecek mi? Şut pozisyonu. Gol!
İnanılmaz bir maç, Rıza attı. Antalyaspor mucizeyi gerçekleştiriyor. seksen üçte iki sıfır gerideydi. doksan artı ikideyiz. üç iki öne geçti Antalyaspor. İnanılmaz bir maç. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bol gollü bir karşılaşma ümit ediyoruz. Mark savunmada topla buluştu. Özgür derin oynadı. Gol pozisyonu. Baran attı golü. Baran attı. İlk pozisyon. Çaykur Rizespor ilk kez Galatasaray kalesine geldi. Ve pembe saçlarıyla Baran araya girdi.
Evet.
Şimdi Özgür. Özgür'ün pası ikinci gole yakın. İkinci gol geldi. Çaykur Rizespor ardı ardına golleri buluyor. dokuz ve on birde goller geldi. iki sıfır öne geçiyor Çaykur Rizespor. Galip hızlı çıkmaya çalışıyor Galatasaray ama Rizespor savunması yerleşmişti. Gol pozisyonu Berkan iki bir. Berkan golü attı. Galatasaray otuz ikide farkı bire indirdi. Enes. Tek pas Galip. Şimdi Enes golü attı. Fırsatı buldu, golü attı Enes. iki iki oldu. Galatasaray iki sıfırdan iki ikiye getirdi maçı. İşte o kalabalıkta topu indirmeyi, voleyi vurmayı başardı. Çaykur Rizespor'da Serhat, Dani. Şimdi gol pozisyonu, kaleci ikinci pozisyon ve maçta son düdük geliyor. Bir dakikalık uzatma da bitti.
Karagümrüklüler maça başlayacak. Çağdaş, Onur. Mikail, Çağdaş, tekrar Mikail, Davor. Korneri hemen kullandılar. Kafa vuruşu Mikail boşta kaldı. Oğuz. Düzeltiyorum, Servan'dı adı. Berat'tan sola doğru uzun bir top. Etkili bir top. Azadi önüne aldı. Azadi iyi pas. Sandıkçı vurur mu? Vurdu. Aşırtma bir şut ama üstten dışarı gidiyor. Kadir. Erhan. Kadir. Sipan. Albo. Albo. Berk Yılmaz'dan döndü. Sipan. Çağdaş. Kadir. Şut şansı. Pasını verdi. Erhan vurdu. Gol oldu. Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. Dakika yetmiş sekizde bu golle, Erhan'ın golüyle Karagümrük bir sıfır önde. Sonunda golü gördük bu maçta. Bir defa daha taca gitti. Albo, İhsan Yıldırım, Murat.
Albo. Albo. Sipan şut şansı. Sipan şimdi vurdu ve gol geldi. Sipan attı. iki sıfır oldu. Üst üste gelen gollerle Karagümrük rahatlıyor. Erhan'a doğru Oğuz ayak koydu. Sandıkçı, Güngör. Güngör solda boşluk var. Azadi şut şansı. Azadi vurdu. iki bir oldu Sivasspor. Cevabı hemen verdi. iki bir. Dakika seksen altı. Bakalım kalan dakikalarda neler izleyeceğiz.
Gayet keyifli bence.
İki takıma da başarılar dileyelim.
Bol şans.
Gaziantep'le birlikte maç başlıyor.
Başarılar. Baş tacısın kral demişler bu arada sana İlke.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Jake. Cenk. Jake tekrar Volkan. Orta şansı. Volkan çizgiye indi. Geriye çıkardı Aliço. Cenk şut gelir mi? Benhur. Emre şut şansı. Top kaleye gitti, gol oldu. Kaleye gitti, ilginç bir gol izledik.
Bize ne dese yo her şey iyi diye diye.
Aliço savunma arkasına doğru iyi top. Cenk boşta kaldı, yine gol geldi. Sanırım kendi kalesine bir müdahale geldi. Ege'nin orada yapmaya çalıştığı müdahale sonucunda iki sıfıra geliyor. Peş peşe gollerle Gaziantep Futbol Kulübü Kasımpaşa karşısında iki sıfır öne geçiyor. Emre, Benhur, Aliço, Ahmet Ceyhan tekrar Benhur'dan Aliço'ya. Offside yok. Emre şut geldi. Volkan Doğan. Benhur iyi pas yaptı Antep. Aliço solda boşluk var. Aliço kaleye vurdu. Az farkla dışarı gitti bu top. Tuna. Tekrar Cemre. Cemre orada penaltı kararı gelir mi diye bekledim ama Rıdvan'a döndü. Rıdvan şut şansı olmadı. Eren vurdu. Eren dışarı gitti. Sağ tarafı iyi gördü İsmail. Tek oynadı İsmail. Orta Emre şut geldi Bulut'tan ama orada Cenk vurdu sonrasında. Top kaleciden döndü. Aliço ön direğe, kale bomboş. Kutay attı. Kutay attı üç sıfır. Kalecinin öne çıktığını
Oo, bayağı farklı galibiyete koşuyorlar.
Kalecinin öne çıktığını yordu Aliço. Öne, do- öne doğru kesti bu topu ve Kutay ön direkte tamamladı. Kaleciden gerçekten çok büyük hatalar izledik bugün. Birkan, Aliço'nun müdahalesi yetersiz. Birkan, Birkan kaleye doğru çataldan aldı Melih. Günün üçüncü maçında Giresunspor'la Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Ne güzel bugün. Ya buradaki zemin saha falan filan çok daha güzel.
Aa, çok güzel.
Evet.
Florida gibi.
Evet. Tam o. Dikkatli. Semih. Emre. İyi geldi Giresun. Emre boşta kaldı. Süleyman vurdu, kaleci Muhammed. Osman Süleyman. Süleyman'ın pası Tuna. Tuna ile geliyor Giresunspor. Emre. Emre şık bir hareket Mehmet Han. Orada boşta kaldı top. Süleyman vurdu, gol geldi. Süleyman attı, bir sıfır öne geçiyor Giresunspor Fenerbahçe karşısında. Süleyman Urhan'ın golüyle.
Tuna, Osman koşu var savunma arkasına doğru. O koşuya cevap verdi. Süleyman Orhan aldı o topu. Süleyman, kale bomboş. Süleyman vurdu, gol geldi. Kaleci ne yaptı öyle? Kaleci ne yaptı öyle? iki sıfır oldu. Süleyman Orhan, Osman savunmanın arkasına doğru, sağa doğru yine iyi bir top. Emre, Emre vurdu, Emre Muhammed. Tuna'nın önünde kaldı. Emre vurdu, üç oldu. Emre vurdu, üç oldu. Osman savunmanın arkasına doğru, offside yok. Anıl, Süleyman dört oldu. Süleyman Orhan dört sıfır Giresunspor gol olup yağıyor Fenerbahçe ve Süleyman Orhan hat-trick yaptı bu golle. Osman, Emre, Semih, orta, Vincenz beş oldu. beş oldu Vincenz'in bu kafa vuruşuyla Giresunspor Fenerbahçe'ye gol oldu yağdı. beş sıfır. Maç hala daha devam ediyor. Vincenz'den harika bir kafa vuruşu. Tekrardan iki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen, bol şans, başarılar.
Eda, Musti, Yaman, Mustafa.
Musti. <laughs>
Eyüphan, Abdullah, topla buluşan oyuncu Doni Bayrami. Doni vurdu. Elo'dan döndü. Emre, Emre, kafa vuruşu Nafiz'den. Top avuta çıktı. Aslında zor pozisyondu Nafiz ama topu bir şekilde kaleye yollamak yollamayı başardı. Emre ön alanda kazandı Beşiktaş. Emre Yetkin. Emre vurdu.
Oo!
Çok güzel gol. Emre Yetkin'in golüyle dakika yirmide bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş ve Cristiano Ronaldo'nun Siu sevincini de gördük.
Evet.
<laughs> Emre yine kazandı Beşiktaş ön alanda. Doni verdi pasını. Eyüphan gidiyor. Eyüphan vurdu. Gol oldu. iki sıfır oldu Eyüphan. Dakika otuz sekiz artık son anlar içerisindeyiz. Orta geldi. Nafiz vurdu. Mustafa boşta kaldı top. Doni attı. Doni Bayrami üç sıfır oldu. Dani artık haftanın son maçında, son ilk yarının son anlar içerisindeyiz. Abdullah, Emre gidiyor. Emre orada Flo'dan çok kritik bir müdahale ve derken evet Emre'ye geldi şimdi tekrar top. Penaltı. Bakalım gol gelecek mi? Emre Yetkin. Emre vurdu. dört oldu. Emre Yetkin maçı dört sıfıra getirdi. İka, İka, Cem, Abdullah savunmanın arkasına doğru. Eyüphan, Emre vurdu.
Oo! Yine Emre.
beş oldu.
Yine Emre ya.
Evet, yine Emre.
Va Emre hat-trick mi yaptı?
Hat-trick oldu galiba, evet. Dakika seksen. Dario. Dario İka kazandı bu topu. Orada Yeni Malatyasporlar kazandı. İbrahim, İbrahim şimdi boşta kaldı. Justin vurdu, beş bir oldu. Ve dünü geçiyoruz bu golle. Justin'in bu golüyle.